Evet, Yurtkent Ankara Villaları Papatya Sokak on üç numaralı villanın tanıtımını yapacağız. Şimdi villamızın bahçesine giriyoruz. Burada güzel bir otopark alanı var. Burası ön bahçesi. altı yüz altmış sekiz metrekare arsa payı var buranın. İki katlı, yukarıda da bir bahçesi var. Şimdi göstereceğim. Buradan kısa bir merdivenle çıkış. Daha sonra üstteki bahçemiz burası. Burada bir tane ayva ağacı var. Bunlar da mis gibi erikler. Çok büyük. Arka tarafta şöyle bir bostanlık bir alan var. Bu da binanın diğer yan tarafı. Aynı zamanda balkondan da çıkış var şuradan. Merdivenle onu göstereceğim. Amerikan siding kaplaması. Devam ediyoruz. Bu alanı şöyle de göstereyim. Çok geniş bir bahçesi var. Burada yedi metrekarelik bir girişte kapalı alan var. İşte barbekü konmuş. Çim biçme makinesi. Kapıdan içeri giriyoruz. Girişte hemen bir vestiyer var. Sol tarafta. Yine sağ tarafta bir vestiyerimiz var. Bunların içi oldukça kullanışlı. Böyle raflar var. Çok geniş. Evet, şimdi girdiğimizde geniş bir salon ve Amerikan mutfak bizi karşılıyor. Önce mutfaktan başlayalım. Ada mutfak. Franke marka fırın, mikrodalga, set üstü ocak ve davlumbazı var. Bunlar oldukça şık, güzel.
Buradan da yine az önce gösterdiğim balkon çıkışı var. Bahçeye çıkış. Salon altmış sekiz metrekare. Burada çok güzel taş duvar kullanmışlar. Şimdi perdeler kapalı. Şöyle göstereyim. Çok geniş bir salon. Güzel bir şöminesi var. Alt katta da şömine var bu arada. Üstü de aydınlatıyor, şey ısıtıyor. Şimdi kış bahçesini göstereyim. Üç kademeli açılır bir kış bahçemiz var burada. yirmi altı metrekare toplam. Oldukça güzel. Şöyle dönüyorum. Mutfağın olduğu kısım. Yerler çok kaliteli malzeme kullanılmış. Şimdi buradan üst kata çıkacağım. Bir kat yukarı çıkmadan önce yarım katta iki tane odamız ve bir banyomuz var. Önce soldaki odaya bakalım. Burası on üç metrekare. Şöyle göstereyim. Boyası pırıl pırıl. Hemen karşıda yine on üç metrekarelik bir başka odamız var. Bunu da şöyle göstereyim. Bu iki odanın ortak banyosu burası. Çok güzel bir banyosu var. Burada da küveti var. Buradan ebeveyn yatak odasına çıkalım. Yatak odası otuz yedi metrekare. Şöyle iki parçadan oluşuyor. İstenirse burası kapatılabilir. Duvar örülebilir. Ayrı yapılabilir istenirse. Açık yapılabilir. Bu şekilde kullanılabilir. Ebeveyn banyosu.
Tamamen kale seramik ve kale vitrifiyeler kullanılmış. Hemen yanında dokuz metrekarelik bir giyinme odası var. Burada da birçok dolap var. Bunların da içerisi gayet kullanışlı. Önemli bir depolama alanı burası. Evet, bu katı. Ha, bu katta bir de göstermek istediğim balkonu var. Küçük bir balkon. Onu da şöyle göstereyim. Ön kısma bakıyor. Şöyle. Çatısı gayet güzel. Buranın manzarası da çok güzel bu arada. Güney cephe. Komple şehir manzaralı. Eskişehir yoluna beş dakika mesafede burası. Çankaya Üniversitesi'ne keza aynı şekilde. Koru metrosuna da on sekiz dakika. Çok şık merdivenleri ve basamakları. Lambaları söndürelim. Evet, şimdi burası girişti. Hemen bir kat aşağı indiğimizde giriş salondu. Buradan da yarım basamağı, yar-, yarım kat indiğimizde yine aynı şekilde iki tane oda var. Onlar da aynı metrekareye sahip. on üç metrekare. Gördüğümüz gibi bir odamız burası. Camlar şu anda kapalı. Parkelere zarar gelmesin. Bir diğer odamız da burası. on üç metrekare yine. Bahçeyi görüyor buradan. Şöyle göstereyim. Arka taraf. Bu katın ortak banyosu da yine burası. Burası da oldukça güzel bir banyo. Aydınlık. Burada duşakabini var. Şimdi buradan girişten tam bir kat aşağıda ikinci salon var. Önce sol tarafta makine odası ve mutfak. Aslında ikinci mutfak, şöyle söyleyeyim. Burayı göstereyim. Burada kombisi, hidroforu vesaire. Bakın kombisi de çok kaliteli.
Burada dolaplar var. Burası ikinci salon, alt kat salonu. Çok güzel. Yine bir şömine var. Onu da göstereyim. Burası elli beş metrekare. Az sonra arka tarafta on iki metrekarelik bir tane de oda olacak. Burada tek dezavantaj duvarlarda. Evet, sanırım su almış. Ufak çatlaklar var. Ufak demeyeyim, çatlaklar var. Bu katın tekrar bir elden geçmesi gerekecek. Yani evin masraf anlamında sadece zemin kat drenajla ilgili bir sorunu var. Onu çözmek lazım. Gerçi parkelerde vesaire hiçbir şey yok ama duvarlarda var. Bu ilerleyen zamanda sorun olabilir. Burada da böyle güzel bir oda var. Yine bahçeye bakıyor burası. Yeşil alana. Şöyle. Burası da on iki metrekare. Çalışma ofisi olarak kullanılabilir. Burada da yine duvarlarda gördüğümüz gibi çatlaklar var. Yani bu katta sadece drenaj işine bakılacak. Onun haricinde çok kullanışlı ve güzel, keyifli bir salon. Işıklarımızı yine kapatalım. Evet, sağda mutfak gibi makine odası var demiştik. Burada da bu katın banyosu var. Yine çok şık bir banyo. Bu evin ıslak zeminleri çok çok güzel, çok kaliteli malzeme kullanılmış. Burada hatta bir küçük kurna gibi. Hah, evet. Bir de şurada bitmedi. Şurayı açalım. Işık neredeydi? Hı. Burada da bir, e, burası sanırım altı metrekareydi. Bir depo alanı var. Dolaplar var. Kapılar vesaire çok güzel. Evet, şurada da merdiven altında. Şöyle ışık var mıydı buradaki acaba? Dur bakayım. Peki, çok detaya girmeyeyim. Burada su deposu var. Sağda ve solda e, merdiven altı boşluğu bu. Elektrik tesisatı da burada binanın. Evet, şimdi tekrar bir kat yukarı çıkıyoruz. Yani on dört basamak ve girişe geldik. Ev aslında beş katlı gibi görünüyor ama değil. Her ara katta bir yaşam alanı var ve bir banyo, iki e, oda var. Şöyle son kez göstereyim.
Çok şık bir ev. Çok bakımlı. Gerçekten hani üst katlarda bir T L masraf yok. Hepsi çok modern yapılmış. Evet. Şimdilik bu kadar.